Biliyorum evlisin, seni bekliyor yuvan. Ayrılıp gitmelisin, daha geçmeden zaman. Aşk.
Adım Orçun Eren Güngörür, 23 yaşındayım. Özel bir lojistik firmasında filo planlama uzmanı olarak çalışıyorum. 131'e nasıl başladım? 3-4 yaşındayken babamda bir tane lacivert 131 vardı. İlk tecrübem onunla başladı. Küçüklüğümde o araba satıldığı zaman peşinden çok ağladım. Çok dertlendim. Daha sonrasında üniversite dönemine geçtiğim zaman, üniversite döneminde hep bir 131 alma hayalim vardı. Çünkü küçüklükten kalma bir aşk var. Fakat arabaya da yeni ehliyet almışsın. Araba Türkiye şartları belli, araba alamıyorsun. 131 ile başlamaya başladım bu şekilde. Üniversitede bir arkadaşım vardı, Ozan diye. Yurtta ilk onunla tanıştım. Ozan'da bir tane kambur kasa Kartal vardı, 83 model. Ozan'la tanıştıktan sonra benle birebir aynı kafada olduğunu fark ettim. Sonrasında beraber o 131 ile 2 senemiz geçti Çanakkale'de. Yurttan atıldık. Araba uğruna yurttan atıldık. O da nasıl oldu? Yurtta akşam eğlencesi vardı. Yaz eğlencesi, yaza merhaba eğlencesi vardı. Biz de yurtta kalan ekip bir gittik şehir merkezine dolaştık. Geç gelelim biraz dedik eğlenceye. Hemen ilk başlangıçta ortada olanlardan olmayalım. Kambur Kartal'la geldik biz yurda. Güvenlik açtı kapımızı her zaman gibi. Girdik içeriye. Arabayı park ettik. Millet oynuyor, coşuyor, eğleniyor, müzik, üniversite ortamı. Saat gece 11.30-12 gibi birden müzik kesildi. Gittik oradaki DJ arkadaşı, dedik ne oluyor bu saatte daha, üniversite burası. O da bize dedi ki bizim anlaşmamız böyle, gece 12'den sonra yok. Tamam dedik. İnsanlar o başladı müzik kesildiği için. Bizde de eski seri tesisat var ama eski seri tesisatta şöyle bir avantaj var. Yeri geldiği zaman Cengiz açabiliyorsun. Yeri geldiği zaman yeni hit müzikleri de açabiliyorsun, kaldırıyor. Birazcık da arabandaki tesisatın kalitesi, amfisi vesairesi, bası iyiyse her türlü ortamda her türlü koşturuyor tesisat seni. Kambur kasa Kartal'ın anahtarını aldım Ozan'dan, çektim yurdun ortasına. Açtım bagajı Kartal'ın. Açtım müziği sonuna kadar. Oyun havası açtım. Millet oynuyor deli gibi, arabanın üstüne çıkıyorlar, iniyorlar cart curt. Yurdun müdürü geldi. Siz ne yapıyorsunuz ya dedi. Burada dedi millet dedi biz kapatıyoruz müziği, siz müzik açıyorsunuz. Bir daha insanları kudurtuyorsunuz. Ondan sonra bir tartışma. Ozan'a dedi ki arabayı kapat vesaire. Ozan'a dedim ki ver arabanın anahtarını. Bindim arabaya, çalıştırdım. 131 şimdi hem seviyorum. Birden teybe bastım tekrar. Pioneer bastığım zaman yanlışlıkla elim aşağı değmiş. Bir alt klasöre geçti. Orada da Atilla Kaya çalıyorum. Atilla Kaya listesi bir açıldı. Bagaj açık sonuna kadar. Ben aldım bire. Atilla Kaya bağırıyor, ben basıyorum gaza. Atilla Kaya bağırıyor, ben basıyorum gaza. Gittim otoparka, çektim arabayı. Bir baktım arkamdan 4-5 tane hademe koşuyor. 2-3 tane güvenlik koşuyor. Yurdun müdürü koşuyor. Lan dedim ne oluyor? Camı falan kapattım. Arabayı kapatıyorum. Kilitliyorum yani. Kapattım kapıyı. Ortalık karıştı. Arabayı verirsin vermezsin. Anahtar bizde kalacak. Benim arabamın anahtarı senden niye kalıyor dedim ben de yurdun müdürüne. Hayır dedi, bizde kalacak. Gece saat oldu 2.30. Yurdun müdürüyle kavga ettik, tartıştık. Yurdun müdürünün ofisindeyiz. Müdür gecenin 2.30'unda tek tek aileleri arıyor.
Oğlunuzu yurttan atacağız. İşte çocuğunuzu yurttan atacağız. Arkadaşlarımınkini aradı. Ozan vardı işte, bir arkadaş daha vardı. Onlarınkini aradılar. Onlarda bir sıkıntı olmadı. Benimkini aradı. Babama dedi ki arabayla drift attı yurdun ortasında. Lan KAMBUR Kartal drift atmaz ki. Attıramazsın yani. Şahin, Doğan vesaire olsa, arabanın şartları uygun olsa döndürürsün ama KAMBUR Kartal drift atmaz. KAMBUR Kartal'la drift attı, öyle yaptı, böyle yaptı. Ben de gerildim o an. Yurdun müdürüyle birbirimize girdik, kavga ettik. Telefonu aldım elinden. Babama anlatmaya çalışıyorum. Babam dedi ki kapat telefonu, kapattı. Yurdun müdürüne o anki sinirle birbirimize girdik. O ara bir arkadaş beni tutmaya çalışırken ayağı kırıldı vesaire. Ortalık karıştı. İlk burada gerçekten 131 ile şeyimiz oldu yani. Sıkı fıkımız oldu. Okula gidiyoruz, üniversiteye Çanakkale 18 Mart'a. Okula giriyoruz. Bizim arabada son ses Cengiz çalıyor. Okula giriyoruz. Güvenlikler diyorlar ki otoparka bırakın. Biz gidiyoruz kampüsün önüne çekiyoruz arabayı inadına. Bir de şimdi 131'de dinlenen şarkılar belli. Cengiz dinliyorsun, Güllü dinliyorsun vesaire vesaire. Daha sonrasında ilk dönemimiz bittikten sonra eve yerleştik Çanakkale'de. Zaten yurttan atıldık. Yurttan kovdular bayağı bizi. Eve yerleştik. Şansımıza Biga'daydım ben. Biga'da da çok güzel bir otopark, kapalı otopark. Evimize 100 metre kapalı otoparkta duruyor arabamız. Kafamız daha rahat. Üniversitenin ortamıyla uğraşmıyoruz vesaire vesaire derken üniversitede etiketçilikle tanıştım. 131 ile tanışıyordum, etiketçilikle tanıştım. Ozan da İstanbul'da oturuyor. İstanbul'da zaten etiketçilik gerçekten üst seviyede. İnsanlar arabalarına bir takım 181 Clio alıyor adam. Clio'ya bile 181 takıyor, antifar bağlıyor vesaire, projektör bağlıyor, tesisatını diziyor. Albe'ye alıyor, Albe'ye 131 gibi diziyor adamlar. Daha sonrasında dedim ki ben kesin bir tane 131 alacağım. Pandemi girdi araya. Okuldan geri geldim. İş güç hayatına atıldım. Okul devam ediyor ama uzaktan olduğu için işe güce atladım. Babama da yalvarıyorum bir tane 131 araba alalım, araba alalım, araba alalım. Belki bir 6-7 ay yalvardım babama. Araba alalım, araba alalım. En son babam dedi ki tamam dedi, ben dedi sana şey yapacağım, destek olacağım ama dedi bana ödeyeceksin. Ben sana parasını vereceğim arabanın, sen bana ödeyeceksin. İstanbul'da bir araba buldum. Turuncu tstop. Burada adamı aradım. Adam 14.500 lira para yazmıştı arabaya falan. Adamla pazarlık yaptık, yaptık, yaptık. En son bende de 12.000 lira para var. Bütçem o. Adamı ikna etmeye çalışıyorum. Adam diyor ki yok düşmem. Adamı ikna ettim 12.500 liraya. Bende 12.000 lira var. Dedim hallederiz bir şekilde oraya gittiğimiz zaman. Adama dedim ki yarın geliyorum. Babama dedim yarın gidelim. Babam dedi işim var. Onu arıyorum. Hadi kanka yarın gidelim araba alacağız. O diyor ki yarın olmaz işim var. Onu arıyorum. O diyor ki gidemeyiz. En son babam dedi ki bana bu işte bir dedi bir sıkıntı var. Nasip olmuyor bu araba sana. Bekle dedi beraber çarşamba günü gidelim. Bindik arabaya İstanbul'a gittik İzmit'ten. Arabanın yanına bir gittim. Fotoğraftakiyle karşılığı o değil yani. Arabanın o gördüğüm fotoğraftaki arabayla hiçbir alakası yok. Kaput farklı renk, çamurluk farklı renk, bagaj farklı renk. Direksiyonda korna tuşu yok. Direksiyonun üstü boş. Arka koltuk yerinden çıkmış durumda. Orada anlaşamadık. Adama dedim ben almıyorum abi. Çıktım ama moralim bitik. Ben çünkü o gün arabayı alacağım, İzmit'e getireceğim. Direkt dizmeye başlayacağım diye düşünüyorum kafamda. Hemen piyasaya çıkacağım diye düşünüyorum yani İzmit'te. Hazır zaten tesisat kuruldu, kolon vesaire. Ozan ayarladı İstanbul'dan. Hepsini takacağız, başlayacağız. Ondan sonra İzmit'e dönerken sahibinden ilanları geziyorum ama ilanların hepsini açmışım, artık ilan yok. Yeni ilan düşsün diye bekliyorum. Facebook'a girdim. Ozan dedi ki Facebook'ta da ilanlar var. Kovala dedi Facebook'ta. Girdim Facebook'a, Marketplace'ı açtım. 131 yazdım. Normalde ben T hayalim vardı. Hep diyordum ki T'den başkasını almam. Bir tane lacivert 1980 model 131 ile karşılaştım. İlk arabam. Onun da fotoğrafını veririm size, iletirim. Arabayı bir gördüm. Dedim bu araba tamam. Aradım adamı telefonla. Abi dedim neredesin? İzmit'te oturuyorum. Tam dedim geliyorum ben bir saat içinde. Babam diyor ki oğlum acele et. Baba gidiyoruz dedim, alacağız biz bu arabayı. Adamın yanına gittim. Adam dedi ki araba 80 model. Abi dedim bu arabanın tstop olması lazım 80 model. Biz dedi çevirdik, yeni kasaya çevirdik arabayı dedi. Arka panel değişen dedi. Düz stopa çevirdik dedi. Benim için problem yok dedim. Ben bunu T'ye çeviririm. Arabaya baktım vesaire. Arabada macunun M'si yok. İlk boyası üstünde. Boya kötü durumda ama ilk boyası üstünde. Yani toplanacak bir araba. İstiyor. Masraf istiyor. İç döşemeler vesaire 84-85'lerin koltuklarına çevirmişler. Torpidoyu Doğan torpidosu takmışlar falan. Direksiyon Şahin direksiyonu. Ama araba beni çekiyor böyle. Adam bir de bana dedi ki 1.3 benzinli. Daha ilk motoru dedi. Göstergeye bakıyorum. Göstergeye 131'de bakılmaz. 45.000 gösteriyor ama motorun sesine bakıyorum. Motor çok canlı geliyor bana. Adam da çok güzel bana. Yaşlı bir adam ya bir de. Yaşlı olması beni çekiyor. Diyorum ki yaşlı adam dolandırmaz beni. Sonra hemen gittik notere. Saat 4.30'da satışını aldık arabanın. 4.30-5 gibi Yahya Kaptan'da satışını aldık arabanın. Geldim. Arabaya bindim, bastım marşa. Hemen evin oraya gittim. Arabaya hemen bir geçici teyip bir kolon bağladım. Çıktım dışarıya arkadaşlarımla. Berke var, çocukluktan bir arkadaşım. Beraber çıktık dışarıya. Arabayı çalıştırdık. Kaputunu açtık arabanın. Denk geldi. Ben 131'de onu bilmiyordum. Hiç bilmiyordum. Üstten havayı verdiği hortumu adamlar aşağı vermişler. Şanzımanın oraya doğru uzatmışlar. Alttan araba üflüyor motor. Ama hiç haberim yok. Adam kandırdı bizi. Bilmiyordum. Ama araba istediğim kondisyonda. Motor da umursamadım. Ya dedim 5-6 lira para harcarım motora. Kaportaya 10 lira harcarım. Araba zaten 30 bin liraya mal ederim. 100 bin liralık değere ulaştırırım arabayı. Kafamdaki proje vardı. O zaman İstanbul'da bir abi de vardı. Lacivert tstop, taba rengi döşeme vesaire falan. Hasta ediyordu beni araba. Dedim aynı böyle yapacağım arabayı. Sonra çıktık yola. Berke yanımda. Berke'ye dedim ki İzmit'te sahilde gidiyoruz. Cengiz çalıyor. Birden müziği kıstım trafikte. Berke'ye dedim ki ya dedim şu ruhsatı bir açsana, biz arabayı 1.3 diye aldık ama araba 1.3 mü? Bir açtık ruhsatı, 1.6 çıktı araba. Ondan sonra acemilik bilmiyoruz zaten, 18, 19 yaşındasın. Arabayı hiç bilmiyorsun. İlk defa tecrübe ediniyorsun. Ozan beni aradı. Dedi ki böyle böyle araba buldum sana bir tane falan. Dedim oğlum ben araba aldım. Nasıl aldın? Bir saat önce araba almadın. 2 saat önce konuştuk sen araba beğenmedim diyorsun dedim. Ozan'ı aradım görüntülü. Kaputu açtım. Ozan da gerçekten abilerinden kaynaklı bu işin içinde büyümüş bir adam. 131'i biliyor. Açtım kaputu, dedim ki bak buradan bir duman geliyor bu arabanın gaza bastığım zaman. Kanka dedi senin motorun üflüyor. Ben araba hevesim var ya, arabaya karşı şeyim var. Çok hevesliyim. Arabaya kimse laf söylesin istemiyorum yani. Kimse kötü desin istemiyorum. Ozan'ın suratına kapattım telefonu. Dedim kapat, sen ne anlatıyorsun dedim ya. Arabada böyle bir şey çıkması imkansız dedim. Bu araba tertemiz bebek gibi araba, sen kötülüyorsun dedim. Kızdım, kapattım suratına. Ondan sonra aradan işte 2-3 ay geçti vesaire. Çok şükür araba benzinliydi zaten, hiç beni yolda bırakmadı. Hiçbir arızası olmadı. Ufak tefek şeyler haricinde. Daha sonra arabanın şeyde bakımını yaptırdık vesaire. Kullandım, kullandım. En son artık bir dönem geldi. Arabayı şey yapamıyorum. Harcıyorum harcıyorum istediğim gibi olmuyor. Harcıyorum harcıyorum istediğim gibi olmuyor. En son dedim ki ben bu arabayı satacağım. Girdim ilanı. Arabanın satışını verdim. İzmit'ten bir arkadaş aldı. Arabayı ona verdiğim şekliyle aldığım şekli birbirinden çok farklıydı ama. Arabanın satışını verdim arkadaşa. Ondan sonra gönderdik arabayı. Evin önüne geldim akşam. Ya araba şey adı neydi? Kapının önünde arabanın duruşuna o kadar alışmışım ki. Araba yok. Kendi kendime şey yapıyorum. Arabayı da o zaman tabii 12 bin liraya aldım. 6 bin lira para harcadım arabaya. 12 bin liraya aldım. Araba 18 bin liraya mal oldu bana. Arabayı 18,5'a sattım. 500 lira para kazandım arabada. Arabanın daha 3-4 tane taksidi var. Borcu bitmemiş. Çalışıyorum bir yandan. Araba bulacağım, araba bulacağım, araba bulacağım. Bu arabayla karşılaştım. Sahibinden de 28,5'a ilanda.
O zamanın piyasasında 28,5 lira. 131 için gayet iyi bir rakam. Bu arabayla nasıl tanıştım? Arabayı sattım, diğer arabayı 18,5'a. Sonrasında Ozan'ı aradım. Artık dedim akıl almanın zamanı geldi. Çünkü ikinci hayal kırıklığı olmaz. O diğer arabaya çünkü çok para harcadım. Ama hala istediğimi yapmadı. Bu sefer ne motora harcadım ne kaportaya harcadım. Direkt elimden çıkarttım arabayı. Alan çocuk da buradan Trabzon'a gitti. Tık ses çıkmadı arabadan falan filan dedi. İyi dedim, güzel, demek ki küfür etmedi arkamızdan. Ondan sonra arabayı verdim. Sahibinden de geziyorum. Gecelerce geziyorum ama. Bir de pandemi dönemi olduğu için şirket dedi ki bir hafta evden çalışacaksınız. Çok Covid olan adam var. Tamam, evdeyim. Bir yandan çalışıyorum, bir yandan diğer ekranda sahibinden açık. Sahibinden de sürekli yeni ilan düştü mü diye şey yapıyorum. Telefondan Facebook açık. Facebook'tan bakıyorum arabalara. Sahibinden de bu ilana girdi. Sabah saat 9, 9.30 gibi düştü. Adam aradım hemen. Daha hiç Ozan aramadım. Önce adam aradım. Abi dedim nasılsın? İyi sağ ol, sen nasılsın kardeşim? Abi dedim arabayı çok beğendim. Araba 28.5'a ilanda. Ben de dedim şu an 19 bin lira para var. Ben dedim bu arabayı 19 bin liraya verirsen alayım. Adam dedi ki şaka mı yapıyorsun sen? 10 bin lira fiyat. Tamam abi dedim. Son oluru ne? 27 bin lira dedi. Tamam abi ben sana haber vereceğim dedim, kapattım. Ozan'a attım arabayı. Ozan inceledi fotoğrafları, döşemeleri vesaire. Kanka dedi al. Bu araba güzel. Gitmeye bile gerek. Git al dedi Ankara'da. Ankara'da da yeşil bir tane daha tstop var. O yeşil T-stop'la da görüştüm. Adam da istediğim fiyata veriyor. 19 bin liraya arabayı veriyor T-stop'u. Ama Ozan bana diyor ki yeşile sakın bulaşma. Git bu arabayı al. Bir daha böylesini bulamazsın. Tamam dedim, Ozan'ı dinleyeceğim. Çocuğa ama yeşildeki adamı da aradım, dedim ki bak bir araba bakacağım. Beğenmezsem sana da geleceğim. Ankara'ya bir daha git gel yapmayacağım. Beğenmezsem sana da geleceğim. Belki seninkini alırım. Çünkü araba alıp döneceğim yani. Bir daha gidersem oradan alacağım o arabayı. Ondan sonra adamla konuştum. Adam 27 dedi. Babamı aradım. Babam da işteydi. Babama dedim ki ya dedim böyle böyle adam bir araba buldum. Ama dedim bana para lazım. Daha ilk arabanın borcunu bitirmeden babama ikinci arabanın borcunu istiyorum. Babam da dedi ki tamam sıkıntı yok. Sen de pazarlığını yap. Bana dedim 6 bin lira para ver, ben arabayı 25 bin liraya bitireceğim. Sıkıntı yok dedi. Sen yap pazarlığını, ben sana şey yapacağım. Aradım adamı. Adamla bir saat telefonda konuştum. Yalvarıyorum telefonda. Abi diyorum ne olur ver, cart curt neyse. En son 25,5 dedi. Abi 25 yap dedim. Bak dönmeye benzin gaz param yok dedim yani. Öyle geleceğim. Aslında var da adama şey yapıyorum yani. Adam dedi tamam gel 25 bin liraya vereceğim arabayı sana. Tamam abi dedim ben yarın geliyorum. Sil ilan dedim, alacağım ben arabayı. Bana dedi ki bak ilanı silersem almazsan sıkıntı. Abi araba dediğin gibiyse ben arabayı alacağım dedim. Sil ilanı. Tamam kardeşim ben de şu anlık şey alıyorum. İlan aktif değil, pasif ilana çekeceğim. Tamam abi dedim ben geliyorum. Babamla konuştum, sabah çıktık İzmit'ten hemen. Saat 7.30 falan. Ankara'ya gittik. Öğlen Ankara'da buluştuk adamla bir tane benzinlikte. Ailecek gittim arabayı almaya. Annem, babam, kardeşlerim falan. Arabayı gördüm. Tamam dedim bu. Bu araba bu. Gördüm arabayı. Gittim benzinin içinde. Çocuk da arabayı falan siliyor böyle. Tanıştık, sohbet, muhabbet. Abi abi diye konuşuyordum. Telefonda bir baktım benden küçük çıktı çocuk. Tanıştık, sohbet, muhabbet. Dedim ben arabaya bakacağım. Sen dedim bana hiç karışma. Geç kenara otur. Ben arabayı inceleyeceğim. Arabanın altına yatıyorum benzinlikte. Şaselere bakıyorum. Giriyorum. Bir o alttan giriyorum, bir bu alttan giriyorum. Kaputu açıyorum. Kafamı sokuyorum. Bagaja giriyorum. Koltuklara bakıyorum. Her yere baktım. Yine içim rahat etmedi. Dedim gel bir test sürüşüne çıkalım. Ankara trafiğine çıktık. Aldım bir arabayı. 1, 2, 3 yaptım. Baktım araba yürüyor. Benim diğer arabadan sonra bir de 5 kat hızlı yürüyor. Bir de şimdi 1.3 motor. 4 ileri bana dediler ki 1.3 yürümez çok. 1.6 kullandın sen hep.
Ama ben bu arabada şunu anladım. 1.3 araba 1.6'dan daha iyi gidiyor. 1.3 131, 1.6 131'den daha iyi gidiyor. Onu anladım. Çünkü şanzıman 4 ileri olduğu için daha iyi besliyor falan. Ondan sonra gittim. Çocuğa dedim ki tamam ben alıyorum. Gittik notere. Aldık arabanın satışını, çıktım. Arabada hiçbir sıkıntı yok. Bindim, çıktım yola. Dedim ki şu arabaya biraz benzin alayım. O zaman da benzin 7 lira. Benzinli şey düşünmüyorsun ki, yaksın diyorsun ya. Arabaya benzin aldım. Dedim ki ben bu arabayı benzine geçireyim. Benzinde kullanayım İzmit'e kadar. Zaten benzin çok pahalı olmadığı için hatta diyorum ki acaba tüpü falan söktürsem full benzinli devam etsem, bir orijinaline çevirsem. Benzinliğe gittim, arabayı benzin aldım. Tık, araba benzine geçmiyor. Benzinlikte kaldım. Bizimkiler de teyzemler falan filan, onlar Ankara'da oyalanıyorlar. Onlar çıksalar benim arkamdan yetişecekler. Çünkü bu arabanın maksimumu belli. 80-90 gidiyorsun otobanda. Ondan sonra bir daha gaza geçirdim. Çıktım otobana. Ankara'dan İzmit'e 5,5 saatte geldim 131 ile. Çok rahat geldim. Hiç yormadı. Hemen geldim evin önüne. Diğer arabadan kalan bütün aksesuarları buna geçirdim. Tesisatı vesaire buna bağladım. Ondan sonra bu arabayla da öyle bir maceramız başladı. Sonra araba çok boştu. Fabrikaydı. Onun da fotoğraflarını veririm. Fabrikaydı. Normal tırnaklı jant, lastik, teneke kapak. Hiçbir aksesuar yok, etiket, hiçbir malzeme yok. Tamamıyla fabrika biniyor. Öne iki tane sis takmış, turbo yazıyor kapaklarda falan. Dandik şeyler. Hepsini söktüm. Komple fabrikaya çevirdim arabayı. Bir arkada jaluzi perde var. Yolda gidiyorsun çıngır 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 çıngır, söktüm. Jaluzi perde falan gerek yok dedim. Attım hepsini. Ondan sonra ufak ufak başladım arabaya dizmeye. İlk gittim eski seri kolonları bağladım buna, 2150'lere. O zaman 2150'lerin piyasası 800 lira falan. Gittim Darıca'da buldum. İşten 5 dakika izin aldım. Hemen gittim kolon almaya. Adamla mahallenin ortasına kolon bağlıyoruz. Adamda Nissan Qashqai var. Qashqai'ye kolon bağlayıp dinlemeye çalışıyorum. Çünkü aldığım zaman sıkıntı çıkıyor hep bir şeyler. Aldım, taktım vesaire. Dizdim arabayı. Çok uzun süre uğraştım. 1,5 seneye mal oldu arabayı tam anlamıyla bu haline getirmem. Arkaya resimlikler vesaire ama bu yolda bana en büyük destek olanlardan biri Ozan'dı. Çünkü Ozan'ın inanılmaz çevresi vardı. İnanılmaz şeyi vardı. İnanılmaz arabaları biliyordu ve 131'in şeyini biliyordu. Ne aksesuar nereye takılır, ne yapılır vesaire. Çünkü onda da şimdi Bayram abi vardı. Bayram abi abisi İstanbul'da servisçi, etiketçi vesaire. Arabayı dizdik. Sonra 1,5 sene geçti. Tam araba bu haline geldi. Bir gün işe gideceğim. Dedim ki arabayla gideyim. Çıktıktan sonra da İstanbul'a giderim falan. Bindim arabaya, çalıştırdım. Arabada tık ses yok her zaman gibi. Bir 5 dakika bekledim, araba ısındı. Çıktım dışarıya. Otobana girdim İzmit'ten. Gidiyorum. Tak, araba birden bir kaldı otobanın ortasında. Bütün elektriği kesti. Otobanın orta şeritte 90-100 ile gidiyorum. Sağımdan solumdan arabalar, tırlar vesaire geçiyor. Ben otobanda kontak kapalı, direksiyon fren şişmeye başladı. Gidiyorum orta şeritte. Yavaş yavaş kıyı kıyı attım kendimi kenara. Arabaya uğraşıyorum, uğraşıyorum. Bir önceki arabada her yerini söktüğüm için arabaya artık hakimim. Torpidoyu falan indiririm yani orada. Uğraşıyorum, uğraşıyorum, çalışmıyor araba. Şirketten bir abiyi çağırdım. Dedim abi böyle böyle gel, yolda kaldım. Bir şey yapmamız lazım. En kötü dedim senin arabanın arkasına bağlarız, götürürüz Gebze'ye kadar. Arabayı Gebze sanayide yaptırırız. Bir şey var çünkü. Adam geldi. Otobanda emniyet şeridinde torpido indirdik. Bu arabanın torpidosunu komple indirdik. Çünkü ben şeyden şüpheleniyorum. Hiç motor içine bakmıyorum. Buradan bir ses geldi diyorum. Arkadan göstergenin arkasına. Ondan sonra araba kesti diye düşünüyorum ya.
Boşuna sökmüş. Boşuna topladık bir daha torpidoyu vesaire. Kaputu açtık. Kaputu açtıktan sonra orada şarj dinamosunun kablosu varmış. Şarj dinamosunun kablosu yanmış. Kopmuş eski kablo. Sonra onu hallettik. O abim de anlıyor, Ferhat abi. Anladı, yaptık arabayı vesaire, çıktık. Bir hafta sonra arabayı komple tesisatına bir baktırttım, elden geçirttim vesaire. Bir daha çıktım. İzmit'te geziyoruz akşamüstü. İş çıkışı. Saat 7.30-8 böyle tam hava yeni tatlı karardı. Çocukluk arkadaşım var, Berke bahsettim. Arkamda geliyor, onda da Opel Corsa var. Ben önde gidiyorum. Açtım Cengiz'i, son ses. İzmit çarşı piyasası. Aynı böyle gerildim. Attım kolumu buraya, gidiyorum. Sağa döneceğim. Sinyal verdim. Benim sinyal ampulü kesmiş. Haberim yok. Sinyal ampulü kesmiş. Sağa sinyali verdim, böyle yavaşlıyorum. Berke de biraz daha İzmit'in modifiyeci tarafı olduğu için arka tamponumda geliyor. Hiç boşluk bırakmıyor yani. Direksiyonu sağa çevireceğim. Frene bastım. Aynadan dikizden bir gördüm. Berke arkamda tam dibimde. Tık yaptı, hissettim. Freni bir bıraktım. O hızla Dolphin'in oraya döndüm ben böyle çat diye. Ondan sonra indik aşağı. Benim arabada hiçbir şey yok. Berke'nin arabada da hiçbir şey yok. Ama ilk kazamı 131 ile de kendi arkadaşımla yaşadım. En yakın arkadaşımla. Bu şekilde devam etti serüven. Konvoylar, etkinlikler vesaireler, cart curt. Bir gün İzmit'teyim sahilde bu sene. Sahilde gidiyorum. Dedim ki bizim çocuklar da var arabada. Yanımda bir arkadaş oturuyor. Arkamdan Berke Polo ile geliyor. Onun arkasında bir arkadaş daha geliyor. 3-4 araba gidiyoruz ama bir tek klasik ben geziyorum. Ya dedim hadi İzmit çarşıya gidelim. Bir de çarşı piyasası yapalım. Açtım Cengiz'i her zaman gibi. Benim arkadaşlar da biraz şeyler. Cengiz bizi bağıyor, bayıyor. Kanka remix bir şeyler açalım falan. O zaman dedim şey yapayım. Amerikan'a geçeyim biraz daha. Zaten yavru Amerikan gibi bizim için bu. Açtım 90 retro benim listesini Spotify'dan. Oradan Amerikan şarkılardan gidiyorum böyle. Tam kafeler sokağının oraya girdim. Yavaş yavaş gidiyorum böyle. Birinci viteste debriyajla gidiyorum yani. Ondan sonra neyse girdik İzmit çarşıya. Bende limon sarısı farlar var. Arabada son ses tesisat açık. Beyefendi beyefendi gidiyoruz zaten. Yani Tofaş'ın beyefendi yüzü aslında zaten bunlar. Bu arabayı kullanan adamlar. Biz hep kendimizi öyle adlandırıyoruz. Tofaş'ın beyefendi yüzüyüz falan. Neyse girdim çarşıya. Önümde Berke, bilerek önüme de Berke'yi aldım. Orada polisler var hep. Trafikçiler ve Yunuslar. Dedim ki Berke'yi önüme alayım. Önce onu görsünler. Aradan ben karambolden sıyırırım. Berke geçti, tık beni bir durdurdu. Gel kenara. Müziği de kıstım girdim bilerek. Dedim alacak bari müziği kısayım, almasın. Müziği kıstım girdim, gel kenara dedi. Aynı geldi böyle cama. Buyur abi dedim. Bu ne oğlum dedi. Ne ne abi dedim. Bu arabanın farları normal mi dedi sence? Normal dedim abi. Tamam ehliyetini ver, biz sana bir ceza yazalım dedi, sen kendine gel. Tamam abi dedim, hiç bozmadım. Verdim ehliyeti. Tam motorun yanına giderken abi dedim gözünü seveyim gerek yok, niye ceza yazıyorsun? Klasik araba. Sarı far yakışıyor bu arabaya. Ben xenon taksam dedim, xenon doğru mu? Yok. E sen bana diyorsun ki far yapma ama bu arabanın orijinaline yakışan şey limon sarısı far. Bu arabayı gösteren şey limon sarısı far. Dursun. Baktım olmuyor. Abi dedim ben de dedim yanımda farlar var. Bunlar dedim zaten far şapkası üstündekiler. Normal farın üstüne şapka geçiriyorum. O ne lan dedi, ben hiç öyle bir şey duymadım. Gel dedim abi ben sana göstereceğim. O ara ehliyeti aldım ondan bir kere. Dedim cezadan kurtaracağız. Tamam dedi, sen arabanın şu an hemen şimdi farlarını orijinal çevir dedi. Ben dedim sana ceza yazmayacağım. Ben cezanın fiyatını da bilmiyorum ama. Cezanın fiyatını bilsem belki diyeceğim ki tamam yaz ya, ne olursa olsun. Ne olabilir ki? Hiç araştırmadık da. Açtım kaputu. İzmit Çarşı'da McBeer'ın önündeyim. Millet oturuyor kafelerde. Kızlar, insanlar, erkekler. Herkes çok kalabalık. Herkes durdurdu ya benim. Bir de İzmit'te şu var. Birinin bir şey yapıldığı zaman herkes toplanıp izliyor merak edip ne oluyor. İndim aşağı, açtım kaputu.
Farlar sıcak. Sökemiyorum, çıkartamıyorum yerinden. Adam diyor ki hadi diyor senin ya abi sıcak diyorum, tutamıyorum, elim yanacak. Çıkart dedi, yapacak bir şey yok. Bir tuttum farı, far elime yapıştı böyle yani. Bıraktım buraya arabanın içine koltuğa. Ayırdım şapkaları, geri taktım. Böyle yaptı. Tamam dedi, şimdi de sana ceza yazmadım, gidebilirsin. Tamam abi dedim, çalıştırdım arabayı, çıktım oradan. Sağa döndüm ama ellerim artık yanıyor. Ellerime böyle şey ıslak mendil tutuyorum. Yanıyor ellerim, yapıştı çünkü. Döndüm böyle sokaktan. Açtım müziği sonuna kadar. Dedim bu saatten sonra bir şey olmaz. Çıktım yola. İleride sağda bir cep buldum, durdum. Yanımda da arkadaşım var Bostan. Bostan'a dedim ki ya Bostan bir aç interneti. Bir bak bakayım şu farın cezası kaç liraymış dedim ya. Girdik internete 200 lira. Tamam dedim, takıyoruz. Açtım kaputu, geri taktım bir daha farları. Hemen taktım bir daha. Tamam dedim, 200 liraysa sıkıntı yok, yazsın dedim ya. Geri girdim. Bir şey demedi, geçtim, sıyırdım. Aradan bir hafta geçti. Aynı polis aynı yerde bir daha beni durdurdu. Oğlum biz sana bu farı geçen hafta söktürtmedik mi? Söktürttün abi. E niye geri taktın? Abi dedim sıkıntı yok, yaz cezam neyse ya dedim. Problem yok. Şimdi güveniyorum 200 liraya. Yaz dedim cezam neyse yaz dedim ya. Ben dedim sökmüyorum ya. Ben rezillik yaşayamam. Böyle baktı bana. Lan sana kıyamadım dedi. Git dedi, saldı. O günden sonra da zaten bir daha polislerle hiçbir sıkıntım olmadı. Ha, geçen haftalarda bir daha çevirdiler farla alakalı. Çünkü ülkede polislerin takıntılı noktası şu limon sarısı far. Men edilen mi dersin, ceza yiyen mi dersin? Herkese bir dünya bir dert oluyor. Aslında baktığın zaman xenon far rahatsız ediyor karşındakini. Ama limon sarısının hiç kimseye bir zararı yok. Dekor tamamıyla. Ondan sonrasında bir daha başıma bir şey gelmedi. Şu anda aktif olarak kullanmaya da devam ediyorum. 131'i. Gayet memnunum. Arabamla bu sene herhalde bir 9-10 bin kilometre yol yaptım bu yaz 4 ayda. Hiç bana tık ses açmadı. Araba bakımlı olduğu sürece, sen arabana baktığın sürece araba sana hiçbir zarar olmuyor. E şimdi bir de şöyle bir şey oluyor. Bir yere giriyorsun, çoluk çocuk, insanlar, yaşlısı, yaşlı dayılar İzmit'ten geçiyor bana böyle yapıyorlar. Mükemmelsin diye bağırıyor adamlar. Genç kızlar geliyor. Ya diyor fotoğraf çektirebilir miyiz? Geç diyorum, çektir. Çekiyor. Çocuklar geliyor. Abi çok güzelmiş, kornaya bir kere basalım mı diyor. Geliyor basıyor basıyor gidiyor. E havalı korna var. Abi diyor havalı korna çok güzelmiş, kornaya bas diyor. Basıyorum gidiyor. 131 güzel. Türkiye'de seviliyor. Klasik arabanın başlangıcı. Herkese tavsiye ediyorum. İnşallah herkes bir gün bu klasiğin, bu arabaların tadını alır. Değerini bilir, korur, kollar. Biz değerini bilen insanlarız. Ekiplerimiz var. Kocaeli'de Klasik Otomobilciler Derneği var. Oralara üyeyiz. Onlarla beraber etkinlikler yapıyoruz. Yeri geliyor İstanbul'da arkadaşlarımızın grupları var. Magrusçular, 131'ciler hepimiz bir araya geliyoruz. Etkinlikler yapıyoruz. Gayet güzel ilerliyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu güzel çekim çok güzel geçti. Size teşekkür ediyorum. Güzel ağırladınız bizi. Başka çekimlerde bir araya gelmek üzere. Görüşürüz.
Daha geçmeden zaman, aşkı bulduk zamansız, ne yapsak da faydasız. Kavuşmamız imkansız, dayan yüreğim dayan.